Bugüne kadar elli birinci bölge olarak isimlendirilen bölge hakkında hemen herkes bir şeyler duymuştur. Burası Amerika Birleşik Devletleri'nin Meksika sınırına yakın New Mexico eyaletinde Nevada çölünde kurulan devasa bir üstür. Ancak bu üssün gizemi kurulduğu tarihten beri halktan ve hatta devletin bazı kademelerinden bile hiç kimsenin buraya giriş yapamamasından kaynaklanıyor. Bu üste olup biten her şeyi ancak elli birinci bölge çalışanları ve devletin üst kademelerinde görevli olan kişiler biliyor. Amerika Birleşik Devletleri eski başkanlarından Dwight Eisenhower döneminde oluşturulan bu yerle ilgili ilk konuşan Amerikan Başkanı Barack Obama oldu. iki bin on üç yılında bir söyleşide, başkan seçildiğiniz zaman insanların size ilk sorduğu soru elli birinci bölgede ne olup bitiyor demişti. Las Vegas'ın yüz elli üç kilometre kuzeyinde yer alan bu yer yetmiş altı kilometrelik bir alanı kaplamakta. Uydudan çekilen görüntülerde bölgede hangarlar, bekçi kulübeleri, radar antenleri, konutlar, yemekhane, ofisler, sığınaklar ve yedi buçuk kilometre uzunluğunda bir uçak pisti olduğu görülüyor. Ancak iddialara göre yukarıdan görünenler tesisin sadece küçük bir parçası. Asıl yerin altında çok önemli ve geniş bir kompleksin bulunduğu bilinmekte. Bu bölge hala dünyanın belki de en gizemli ve en iyi korunan bölgesi. Bölgeye karadan, havadan yaklaşmak kesinlikle yasak. En fazla elli kilometre yaklaşabiliyorsunuz ve yaklaşınca ne olduğu belli olmayan araçlarla uzaktan takip ediliyorsunuz. Devriye gezen plakasız araçlar üstteki tüm diğer araçlar gibi beyaz renkte ve üzerinde hiçbir işaret ya da yazı yok. Çölün ortasında her yerde kameralar var. Uyarıları dinlemeyip daha fazla yaklaşmaya kalkarsanız vurulabilirsiniz. Çünkü güvenlik birimlerinin öldürme yetkisi var. Black Hawk helikopterler bölge üstünde yirmi dört saat devriye geziyor ve sanki savaşa gider gibi silahlı uçuyor. Bu helikopterlerin üzerinde de hiçbir işaret yok. Etrafta güvenliği rütbesiz ve rozetsiz bir birlik olan Camo Dudes adı verilen bekçiler sağlıyor. Plakası boş, beyaz otobüsün üssün personelini taşıdığı ve ayda iki kez bu yoldan geçtiği söyleniyor. Servis otobüsü dedikleri bu beyaz otobüslerin nereden kalktığı da muamma. Belli dönemlerde üsse girip çıkan yine plakasız, işaretsiz dev beyaz tırlarında ne taşıdığını bilen yok. Bunlar dünyanın bu en gizemli yeriyle ilgili artık herkes tarafından bilinenler. elli birinci bölgenin gizemi hakkında sayısız teoriler kuruldu. Birçok filme ve belgesele konu oldu. Bu bölge aslında Amerika'nın ikinci Dünya Savaşı döneminde uçak ve düşman silahları inceleme, analiz ve araştırma merkezi olarak kullanılıyordu. elli birinci bölge Roswell kazası olarak bilinen olayla beraber popüler kültürün bir ürünü oldu. sekiz Temmuz bin dokuz yüz kırk yedi gecesi bölge yakınlarındaki bir yerleşim merkezi olan Roswell kasabası civarında bir uçan daire düştüğü iddia edildi. Yine iddiaya göre uçan dairenin enkazı ve uzaylı mürettebatının bedenleri olayı haber alan ordu tarafından hemen kaldırıldı. Bu olaydan birkaç gün öncesinde de yerel halktan bazı kişilerin havada uçan bir uçan daire gördükleri söylenmekteydi.
Olay günü gerçekleşen ani bir fırtına sırasında çevredeki çiftçiler patlamaya benzer bir ses duyarlar. Fırtınadan sonra bölgeye gittiklerinde büyük bir alana yayılmış olan enkazı bulurlar. Haber verilen askeri yetkililer tarafından uçan dairenin enkazı ve uzaylı mürettebatının bedenleri kaldırılır. Kaza yeri karantinaya alınır. Enkazın tüm parçaları toplanır ve uçakla Amerika Birleşik Devletleri'nin sekizinci Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na gönderilerek burada kamuoyundan saklanır. Enkaz hakkındaki dedikoduları engellemek için halkın ilgisini ölü uzaylılardan başka bir yöne çevirmek için bir basın açıklaması yapılarak Roswell yakınlarında düşen cismin uçan daire değil meteoroloji balonu olduğu söylenir. Ancak bu açıklama ne kamuoyunu ne de bizzat olayı yaşayan görgü tanıklarını hiçbir zaman tatmin etmemiştir. Tüm insanlar ve özellikle U F O bilimciler Roswell olayı sonrasında ele geçirildiği iddia edilen U F O gemisi ve uzaylıların elli birinci bölgede olduğuna emindi. Bu bölgenin bu kadar gizemli olması ve sıkı korunması, elli birinci bölgeden emekli olan bilim insanlarına burası hakkında konuşma yasağı konulması bu şüpheleri destekledi. Amerika'nın bin dokuz yüz kırk yedide Roswell'de düştüğü iddia edilen U F O'dan elde edilen teknolojiler ve uzaylı yaratıklar üzerinde çalıştığı lazer güdümlü füze, kızılötesi ışın gibi teknolojileri uzaylıların teknolojileri sayesinde bulduğu iddia edilmiştir. Dahası burada hala zaman yolculuğu ve ışınlanma deneyleri yapıldığı da iddia edilmektedir. Bölgenin gizemi bin dokuz yüz doksan iki yılında tesadüfen ortaya çıkan görüntülerle iyice arttı. Görüntüler bin dokuz yüz kırk yedi yılında kameraman Jack Burnett'ın Amerikan ordusunda görev yaparken filme aldığı çok gizli bir olaydan kesitlerdi. Fotoğrafların konusu ise oldukça olağan dışıydı. Bir uzay aracının ele geçirilişi ve uzaylıların otopsileri. bin dokuz yüz kırk iki bin dokuz yüz elli iki yılları arasında Amerika Birleşik Devletleri ordusu için kameramanlık yaptığını kanıtlayan belgeler ve fotoğraflar göstererek filmleri ortaya koyan kameraman Jack Burnett'ın filmleri üzerindeki tartışmalar, görüntülerin yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan beşte dünya genelindeki yirmi sekiz televizyon istasyonunda yayınlanmasıyla birlikte doruğa ulaştı. O gün bugündür de tartışılıyor. Dönem dönem burada çalışmış bazı kişilerin de burası ile ilgili olarak basına yaptıkları açıklamalar her geçen gün elli birinci bölge ile ilgili bilinmeyenleri daha da arttırıyor. Son olarak Amerikan Merkezi Haber Alma Teşkilatı C I A hazırladığı dört yüz yedi sayfalık raporda elli birinci bölgenin varlığını resmen açıkladı. Ancak C I A'nin oldukça uzun raporunda U F O bilimcilerin reddetmesi beklenen açıklamalar var. C I A raporda dünya dışı varlıklara değinmiyor. Tersine elli birinci bölgenin hükümetin gizli casus uçak programının parçası olduğunu söylüyor. NASA Başkanı Charles Bolden da geçtiğimiz günlerde bir televizyon kanalında yaptığı bir açıklamada elli birinci bölgenin var olduğunu itiraf etmiş ve elli birinci bölge diye bir yerde bulundum ama normal bir araştırma geliştirme merkeziydi. Sandığınız gibi uzaylılar veya U F O görmedim ifadelerini kullanmıştı. İnsanoğlunun bir gün uzaylılarla karşılaşacağını ama bu uzaylıların söylene geldiği gibi elli birinci bölgede olmadığını savunan eski astronot Bolden bir soru üzerine o kadar çok gezegen var ki bir gün mutlaka evrende başka hayatlar olduğuna dair kanıtlar bulacağız yanıtını verdi. Evrende milyarlarca güneş sistemi olduğunu hatırlatan Bolden, bu sistemlerin bazıları bizim sistemimize benziyor olabilir. Dolayısıyla bazılarımız bir gün evrenin bir yerlerinde yaşam formu bulacağımıza inanıyor dedi.
Kim bilir belki bir gün elli birinci bölgede gerçekte tam olarak neler olup bittiğini açıklayacak bir Amerikan başkanı veya üst düzey yetkilisi görebiliriz. Ama kesin olan şu ki bölge o zamana kadar gizemini koruyacak gibi görünüyor. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.